Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta cep sürümü olan Better Edition oynuyoruz. Karakterim Creeper. Şimdi kardeşimle birlikte cep sürümü olan Minecraft oynayacağız.
Bu kadar.
Şimdi bu ne kadar bir bekleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi.
Büyücü.
Şurada bir tane Creeper var.
Büyücü. Şurada da bir tane büyücü.
Lan ben nasıl dünyanın... Ha, tamam. Kapı yok. Şerefsiz kardeşim burayı tüm patlattı.
Büyücü mü?
Evet, ben duyayım da. Lan uyu lan uyu. Lan şerefsiz büyücü.
Hadi dövmeyelim. Kör müsün? Hayırdır?
Aa, gel. Ha kılıcımı koy. Lan sen öyle. Ha, aldım. Ben bir tane envanter düzeni yaptım. Hatta ben eşyalarımı sandığa koyayım.
Ben de
Şunları koyalım.
4 tane
Çit. Tabela. Tabela tamam. Odun. Sen gel. Sen kal tamam. Şimdi bayağı bir kitaplık yapacağım. Tamam. Envanteri korulu oynuyoruz ve hileler açık. Neyse sıkıntı yok. Saat gündüz. Hava durumu açık. Neredesin? Ya burası felç olmuş ya.
Hadi 7 tane odun var burada.
Kalmayan blok yok tamam. Gel hadi madene gidelim. Lan burayı
Felç çocuklar hadi felç.
bir şey demeyeceğim. Arkamda bir creeper patlıyormuş. Aa, şeker kamışlarım büyümüş. Onlarla kitap yapacağım. Ali sen deri kas deri. Yine ne oldu ya?
Ben deri kaslar Ama daha da kırık da.
Ne? Senin daha kırmış işte. He, kim yaptı ya?
He. Senin şeyin değil mi o?
21 güzel. Ekelim şunu. Abi ben Nether'a gideceğim. Ha. Abicim bir tane altınım var mıdır? 64 tane okum var lan. Ben bir sürü iskelet öldürdüğüm için tabii var. Bu arada kesinlikle hile değil. Gitsene lan. Hadi lan gitsene. Görüyor musun? Aa alalım obsidian. Bizde bundan bayağı var. İki tane netherite bulduk Nether'da.
Onu da ben buldum.
Fortress.
Altınlar yaptım ben buldum.
Fortress.
Tam üstte buldum.
Lan sözümü kesme. Fortress bulduk. Ama bulamadık. Bulamadık tabii ki. Bizim şansımız yok.
Bu şansımız yok ki. Gidelim gidelim.
Bastion bile bulmuştuk şu an.
Şansımız ki.
Ender incisi var mı sende?
Güzel.
Versene ikisini.
Bir.
Ver ver ver. Şu ağaçlar yüzünden de biz zıplayamıyorum. Lan gel iki tane Ender Pearl'ü ver.
Bir.
Çabuk çabuk. Bir yere ışınlanacağım.
Nerede? Ne?
Bir yere ışınlanacağım.
Ben de şunu
Çabuk ol çabuk. Çabuk. Çabuk, bu arada altın zırhın yok ha, sana saldırabilirler.
Evet. Hadi ben 4 tanesi atıyorum.
Zing.
2 tanesi bana versin.
Ça.
Benim altınım var hadi.
Şunu al. Şunu al hadi. İki tane. Şimdi gel. Şuraya. Şu. Nereye ışınlandın? Lan.
Hadi ben seni.
Ya abi ya.
Nereye ışınlamak? Biraz. Tamam göster.
Aa. O ne? Attım. Lan ne oldu?
Allah.
Lan Ender Pearl'ü görüyor musun?
Evet.
Lan sende de mi oldu?
Evet.
İnşallah lavın içine düşmem.
Dövecek bunlar.
Aa gidiyor.
Ya.
Gitti.
Geldi ben.
Yok ışık yandı. Çıkamıyorum lan.
Geliyor.
Help. Aha. Lan sende mi geldi?
Hadi ben gitti. Hadi yemek var burada.
Tamam.
Hadi koy.
What? Bir dakika.
Artık bunu boş boşuna kullanma.
Cidden boş boşuna gitti ha.
Ya biz Hede tavuk. Nether'da tavuk var, koyun var, inek var.
Aa.
Her şeyi bir tane pembe koyun göremedik.
Şöyle. Hadi. Altın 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 altın.
Hede Nether'da Yunus görürsek.
İmkansız.
Görürsek görürüz biliyoruz.
Aha. Ha.
Yalıyorum. Yalıyorum.
Netherite falan var mı diye bakıyorum da. Bak.
Abi.
Aha. En tatlı yaratıklar.
Yalan ben de hiç tatlı değil.
Çok da pişmiş. Lan. Ama şimdi değişti.
Bu yaratıkları öldürmek istiyorum.
Hı. İyilik hemen gittim. Kaç tane altınım var?
Uy bir sürü altın gördüm. İki tane altınım var.
Çekil lan.
İki tane altınım var. Evet, şey eşya yapma masası yapabilir misin?
Niye?
Ne? İşte.
Lan buradan nasıl çıkacağız biz? Bizim geldiğimiz yer neresi? Koş koş koş. Lan ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Abi de şöyle bir gidelim.
Benim kostümümü göstersene.
Gördüler. Selamünaleyküm aga. Selam. Kafasından headshot. Headshot baby. Zink.
Benim de elmas kılıcım var lan.
Hani. Mal mısın o elmas kılıç, demir kılıç.
Ya elmas kılıç kadar saldırıyor.
Ben uçuyorum lan kendime.
Ya yürü git ya.
<laughs> Lan biz buradan nereden gelmiştik biz? Ah. Nereden? Abi en kötü yere gelmişiz. Basbayağı en kötü yere gelmişiz de.
Biz burada kılıç saldırısı başka bir
Aa, yürü git lan. Hıyar. Iy, deriyi alacağım sadece.
Deri gel.
Hayır, onları at. Iy.
Derileri kasıyor sadece.
Umurumda değil. Gene mi aldım? Yürü. Benim bir tane de egzolotum var. Egzolot.
Bir de bak arkada bir şey var orada.
Ne?
Arkada bir şey.
Aha. Oha, balığın evini. Ta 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 ta.
Ne? Ben buldum ki yeri.
Ne?
Ya ben çok uzaklara ışınlanacağım. Hele 3 dakikalık ateş tanıklığını aldı.
Işınlan.
Bir de şey aldı. Ta uzaklara ışınlanacağım.
Bir ses geliyor. Eğer susmazlarsa onların ağzını burnunu kıracağım.
Hayır!
Bakın ne buldum. Ateş edersen geri gelir mi?
Ölüyorum beni.
Ay yukarıda bakın.
Ölüyorum.
Aa! Koş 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 koş. Arkamdan bir tane hıyar kovalıyor. Koş koş. Oha oha. Gelmeyin. Susmazlarsa onları döveceğim. Koş. Abi ya çok kötü yer. Aha. Hayır boş. Düzgün bir yer verin bana ya. Fortnite ben Fortnite.
İnternet kalmadı.
Koş koş. Geziyorum ama nereye gittim belli değil. Aa ne oldu? Kardeş oyundan ayrıldı yazıyor. Niye oyundan çıktı?
Biliyor
Ha, bir internet sıkıntısı olmuş onda. Abi ben nereye gidiyorum?
Like bir abone olursanız internetimizi düzeltiriz.
Yani isterseniz olun.
İnternetimiz %0.
Like atıp abone olan kanallara ben de onların kanalına abone olabilirim.
Buraya doğru gitmem lazım. Abicim anca lav.
Dedim ya ondan. İçeride.
Yatak getirseydim keşke ya. Netherite arardım. Ha. Bir yer daha buldum. Lan bir susmuyorlar ya. Susun lan. Düzgün bir video çekemedim. Video atamamamın sebebi... Aa, oyuna katıldı. Video atamamamın sebebi ilk başta ses. Bir de telefonu alamıyorum. Telefonu aldığımda da video çekmeye çalışıyorum. Ama Ali yok çekme diyor. Abi her gün arkamdan gaz ateş ediyor gibi hissediyorum. Atma lan.
Neye ışınlandı?
Tam arkamda bir patlama olmuş olabilir. Şimdi okula
Hemen yanıma gelmelisin bu arada.
ağla.
Hadi gel biraz bizim alanımızı göster.
Aa.
Enerji yapıyorduk ya. Onu gösterelim.
Lan ölsene. Lan ne ok oldu? Gelişi güzel sıksam vurur muyum?
Değil mi?
Şurada. Şurada. Yok maalesef. Altınları alayım bari. Altınlar çok işime yarayacak.
Enerji yapılmıyor.
Abi değil mi kapım? Ne oldu lan? Lan. Hayır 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 hayır. Yanma yanma. Lan ne oluyor? Oyun kasıyor. Atma.
Aa, bıkmıyor mu? Lan atma lan. Artık sessiz istiyorum. Lan atma.
Evet.
Aa, yanımdayım. Gittim. Aa, geri gönderdim. Gönder. Atma. Atamadım.
Evet, bak açacağım.
Lan nasıl öldüm?
Büyük bir göstereyim.
Neyse sıkıntı yok. Hadi envanter korulu.
Dede.
Ha.
Benim şimdi 6 tane tasmam var.
Lan şuraya bir tane ya yürü git, iki tane koyarım şimdi. Bir tane demir versene Ali.
Sen demirim yok hadi.
Nasıl yok? 52 tane okum var. Benim 4 tane tasmam var. Sana takayım mı? Şimdi şunları lan Ali. Ali örsün uğraştım. Ali sesini duydum. Neyle? Neyle uğraştın? Neyle uğraştın? Neyle uğraştın? Aynen. Bakayım ya. Bir dakika. Kafayı birkaç tane altın yapayım. Birkaç tane altın yap ya. Kat kat.
Arkadaşlar bir dakika, teknik bir sıkıntı. Arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha çok Minecraft videoları istiyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.